Anadolu Gazeteciler Platformu'nun Yılın Enleri ödülleri Ankara'da düzenlenen törenle sahiplerini buldu. Programda eğitim, siyaset ve medya alanında birçok ödül verildi. M H P Giresun Milletvekili Ertuğrul Gazi Konal, eski vali Saffet Arıkan Bedük'te ödüle değer görüldü. Törende konuşan Anadolu Gazeteciler Platformu Genel Başkanı Habib Çadırcı, daha güzel işlerin yapılması ve daha başarılı çalışmaların yapılması için bu programları önemsiyoruz dedi.
Giresun M H P Milletvekili Sayın Ertuğrul Gazi Konal Beyefendi'ye takdim ediyorlar. Çok teşekkür ediyoruz. Şöyle Sayın Vekilime de şunu da verelim. Sizi de biraz bekleteceğiz Sayın Vekilim.
Evet. Sayın Valim, Vekilim, kıymetli protokol, sevgili gençler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Tabii az önce arkadaşımızın da bahsettiği gibi şu anda hüzünlü bir dönem geçiriyoruz. Ülke olarak on iki tane şehitimiz var. Allah rahmet eylesin. Yine Filistin'de tüm dünyanın artık gördüğü bir mezalim var. Onların gölgesi altında böyle bir yıl geçiriyoruz. Tüm temennimiz inşallah yeni yılda bütün dünya barış, kardeşlik, huzur getirirsin diye umut ediyorum. Ben gençleri gördüğüme burada çok sevindim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kendi siyasi partimin en genci, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en genç vekillerinden bir tanesiyim. Bundan on yıl önce, on beş yıl önce şuradaki oturan kardeşlerim gibi ben de oturmuş böyle programlar izliyordum. Sizler Cumhuriyet çocuklarısınız sevgili gençler. Cumhuriyet'in yüzüncü yılına bizim büyüklerimiz, atalarımız, babalarımız, dedelerimiz bizi getirdi. Bu emaneti bize teslim etti. Bizler de inşallah sizlere teslim edeceğiz. Cumhuriyetimizi, devletimizi, Türk devletini her zaman payidar kılacağız diyorum. Bu başarı ödülünü bize layık gören platformumuza, jüri üyemize teşekkür ediyorum. Başarının sırrını da kıymetli gençlere söylemek istiyorum. Bizim memleketimizin, büyüklerimizin bir huyu vardır. yirmi yaşına gelene kadar çocuklara, ki sizler de öyledir, hep bize atalarımızı, babalarımızı anlatırlar. İşte sen Fatih'in torunusun, sen işte Mustafa Kemal Atatürk'ün askerisin. Onlar gençken şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Hep bizi öyle büyüttüler. yirmi yaşını geçtikten sonra da sen daha gençsin, söz otur, senin söz hakkın yok. İşte biz gençler olarak o kabuğu kırdık.
Nurhan'ın da bilir, burada Giresun'dan misafirlerimiz de vardır. Siyasete altında atıldığımda daha genç, daha çocuk yapamaz, nasıl başaracak dediler. Tırnaklarımızla biz Türk gençliği olarak nasıl başardığımızı Giresun'a da gösterdik, artık Türkiye'de gösterdik diyorum. Ben tekrardan bütün platforma teşekkür ediyorum. Ödül alan herkese tebrik ediyorum. Başarının en büyüğü dürüstlüktür. Bu ödülü kim layık olduysa her şeyden evvel o insan dürüsttür ki şu anda burada bu ödüle layık olmuştur. Dünyada ne kadar başarılı olursanız olur, dürüst olmazsanız ailenize, atanıza, memleketinize faydanız olmazsa siz hiçbir zaman başarılı sayılmazsınız. Ben bu salonda herkesin bu ödüllere layık olduğunu düşünüyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Vekilimiz.